Ünlü oyuncu Mehmet Ali Erbil, keşke servetim olmasaydı sağlığım olsaydı. Mehmet Ali Erbil kaçış sendromu hastalığı nedeniyle uzun süredir tedavi görüyordu. Salgın sürecini evinde geçiren ve kimseyle görüşmeyen Mehmet Ali Erbil, önceki gün arkadaşlarıyla bir araya geldi. Oyuncu, aylardır görmediğim çocuklarım ve torunlarımı çok özledim. Onlara bir kez sarılsam başka bir şey istemiyorum dedi. Mehmet Ali Erbil sözlerine şöyle devam etti. Haftada iki gün ilaç yüklemesi yapıyor, yapılıyor. Bu süreç beni çok yoruyor. Evde fizik tedavisi yapıyoruz. Günlerim çok yorucu geçiyor. Keşke hiç servetim olmasaydı da sağlığım yerinde olsaydı. Ayrıca çok garip ama en fazla iş teklifini sesimin bile çıkmadığı hastalık döneminde aldım açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.